Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ve Selim kuzenim ve insan yok etme, ay canavar yok etme oyunu oynuyoruz. Nasılsın?
İyiyim. Canavarları yok edeceğiz.
Oo, bu canavar güçlü ama.
Evet, çok güçlü. Ha ha ha.
Hiç yapamıyorum.
Karşımdaki ben alayım mı? Ha? Ben onu seslendirip.
Olur. Ama sen de izle.
Ha.
Çünkü göreceksin ya. Onu seslendireceksin. Kafan koptu senin. Bir şey yapman lazım. Hayır, arabası güçlendi demesi lazım.
Kafası koptu ya, nasıl konuşacak?
Oho, ama çok yükseğe gittik.
Değil mi? Kafası yokken. Ve de ışın atamıyor gözlerinden.
Ya. Boom.
Hiç hasar bile veremedi kola.
Reklam. Ya internetsiz de video çekilmez. Yok, 109. Arkadaşlar Exo Alperen'den çaldık. Kusura bakmayın. Brrr, işte beni bom bom bom. Böyle köklerden köklerden kopardın mı alttaki kısmı da gidiyor değil mi? Ya şu an o kolunu koparsak bak tam omuzundan sen söyle diğer kalanı da gidiyor. Ya abi nasıl ya? Hı. Minecraft biliyorsun. Zaten izlerini veriyor. Hiç yapamıyoruz. Aa, biliyor musun, kanala abone olmayı unutmuşlar. Onlara alevli tsunami gelsin değil mi Selim? Niye hiç konuşmuyor? <laughs> Arkadaşlar yoruma utangaç Selim yazın.
Ya canavar yüzünden dolayı ben seslendiriyorum ya.
<laughs> Ha. Arkadaşlar canavarın kafası koptu ya.
Ama seslendiremiyorsun, heyecanı kalmıyor, konuş. O yüzden. Hadi konuş.
Ya neden istiyorum? Neden konuşmuyorum? Söyleyeyim mi?
Hani canavarın kafası koptu.
Diğer canavarda konuşuyorum.
Şu an ağzı yok ya, o yüzden.
Evet.
Ya iyi de eğlencesi kalmıyor. Hadi.
Nereden konuşacak?
<laughs> Edit yaparız ya.
Ha ha.
Zaten kırmızı.
Aa, biraz acıdı. Ama bir de olsun, beni yok edemezsin. Yok edemezsin.
Oo. Bileğini koparacağım. Oha.
Bileğimi her yerimi yok edemezsin. Ha ha ha. Ha ha kesin.
Ederim.
Seni yok edeceğim.
Biliyorum ya, bu oyun güzel oyun.
Karakterleri yapıyorsun.
Avatar oluşturuyor. Ama oyun da yani hiçbir şey için değil.
Karakter dönüşümü. Bir de ne için ki o? Keşke istediğimiz yeri.
Ya bu oyun sapıkça biraz sanki ya. Bak şuraya baksana ya. Allah'tan bakın. Oh, içim rahatladı. Gözükecek diye.
Orada göremiyorlar değil mi izleyiciler?
Yok, görüyor. Ya ben göremiyorlar dedim öyle reklamlarda. Niye söyleyeyim mi?
Niye?
Ben oraları kesiyorum. Yoksa görüyorlar ben kesmezsem. Oo, bin para yapacağım. Bin para bam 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 bam. Bam bara kendisi bam bara bam.
Ha ha ha, hala beni yok edemezsin.
Bin para bam bara bam.
Beni yok edemezsin. Yok edemezsin. Asla yok edemezsin.
Seni yok ederim.
Ha ha kesin.
Ben canavar arabayım.
Aa, bir kolum. Artık kol atamayacağım.
<laughs> Ama tek kolum var.
Ah, ama bir kolum var neyse ki.
Sen nasıl konuşuyorsun? Aa, bu konu.
Oho ho ho. Seni yok edeceğim.
Aa, kolunu kökten koparayım da gör.
Yapamazsın bunu.
Yapacağım.
Yapamazsın.
Yaparım.
Yapamazsın.
Ya sen şunu düşünme.
Ya bir düşüyor.
Bak annen uyandı.
Yo. Yo, annem gelmedi.
Ben yine de
Ben iyi ki de getirmişim ha. Buraya gelirken babamla kavga <laughs> etmiştim biraz. Tableti alacağım diye. Sen söyle ne oldu?
Ha ha ha.
Hı?
Hala beni yok edemeyecek.
Ne oldu söyleyeyim bak. İyi ki de almışım ha. Ellemiyoruz ya.
Ha ha, parçalayamazsın beni. Asla parçalayamazsın.
Ya. Selim az bir dur, oyun durdu. Hadi normal sohbet edelim. Ne arabamızın gücü gücü.
Ha ha ha. Seni yok edeceğim hala. Seni yok.
Bakın zaten işaret veriyor. Kırmızılardan çıkacak.
Ne? Hayır.
<laughs> İşaret veriyorsun. Benim için daha kolay.
Ne? Olamaz. Beni sonra yok edecek. Oh neyse.
Elini düşüreceğim şimdi. Kız elin havada zor duruyor lan.
Ama neyse ki hala ses hayalet gibi sallanıyor.
<laughs> Şimdi görürsün sallanıyor mu? Beklesin.
Bağırma bağırma.
<laughs>
Böyle sakin. Anne. Ben bunu yani biraz sakin. Bu oyunu ben oynadım bu arada.
Anne götünü şelleyen robot istiyorum.
Kolay. Ha ha ha, seni yok edeceğim hala. Yok ettim. Ha ha ha.
Ya şu dikenleri atma ya.
Atarım. Ha ha ha.
Hayır ya.
Bana çok az hasar verdin. Hatta neredeyse hasar veremedin.
Elini kopardın mı beni asla öyle tehdit edemez.
Ama bacaklarımla tehdit edebilirim. Ama hala kolumu kullanabiliyorum nedense.
<laughs> Havada uçuyor arkadaşlar bakın.
Çünkü ben hayaletim. Hayalet rutlar beni tutuyorlar.
Ya oyun.
Sonuçta ben başta nasıl hayattaydım?
Şey mi şimdi seninle bir anlaşma yapalım mı?
Hayır.
Lütfen yapalım.
Zaten öldüm ya.
<laughs> Tamam şimdi oyun durduğuna göre ya izleyiciler abone olmamış. Gerçekten kızmayacak mısın?
Ha.
Hı.
İzleyiciler bak sizi yine de acı sos yağmuru atarız. Sonra görürsünüz.
Ve
Acı sos.
alev tsunamisi gelir.
Ha ha ha. Seni bombalarımla parçalayacağım.
<laughs> Kesin yaparsın. Tek de öldürürüm seni. <laughs> Tek de.
Nasıl? Olamaz.
Ha.
Ha ha ha. Seni Squid
Ya daha yeni Squid Game 2 izledim.
Game. Seni yok edeceğim.
Daha yeni Squid Game 2. sezonunu izledim.
Koko ka kuti tuti tuti da. To ti tuti ya.
Ogula poşi turta kafalı. Ogula poşi turta kafalı.
Aa, böğrüme girdi, böğrüme girdi.
<laughs>
Robot böğrüme girdi.
Senin kafa kemiğin bozulmuş. Nasıl öyle dönüyorsun?
Bozulmuyor ama ben insanım.
Ya yine kanala abone olmuyorlar. Canavar. Bunlara Squid Game'e kaçır.
Squid Game.
Ve hepsini öldü. Ama kazanırlarsa da 45 milyar won ver.
Telefon al, telefonu ya. Al telefonu şuraya. Al bombalarımı.
Wow.
Aa, biraz kalbimi acıttı ama olsun.
Orası arkamı düzü mü belli değil. <laughs> Nasıl alıyorsun ya? Tam arkam dönükken sırtın, bana dönükken kalbin, sırtın.
Ha ha ha, seni yok. Aa, biraz acıdı. Ama hala sağ çeyreğin yarımı bile yarımı bile yok edemedin.
Ogula bushi. Hayır, galiba yok edemeyeceğim.
Ha ha ha, ama göreceğiz.
Tam tersi olmasın.
Senin bakalım ama. Ho ho ho. Alev bombaları. Saldırın. Ah, biraz acıdı.
Hiçbiri bana işlemez.
Çünkü sen kaçıyorsun.
Ben canavar arabayım.
Ha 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 ha. Ha, yeniden yok edeceğim.
Arkadaşlar gece saat 3 falan. Şaka yapıyorum, 6.
Ha ha ha. Seni yine yok edeceğim. Yiyeceğim bak. Ha ha ha.
Ama evde ses soluk yok.
Beceriksiz.
Evde ses soluk yok. Çünkü uyuyorlar.
Ha ha ha. Sizi yok edeceğim. Hala.
Kırmızı ışık. Aa, ben öldüm. Ama hala konuşabiliyorum.
<laughs> Oo, robot.
Ha ha ha. Ben bu şeye benzemiyor mu? Sünger Bob'taki bir robot. Ha ha ha. Ben robot, seni yok edeceğim.
Yok, benzemiyor. Ben hiç Sünger Bob izlemiyorum ki. Böyle tek ölürsün.
Sanki hani bu videonun ana kötü.
Nasıl yok ediyorsun?
Ha ha ha, seni öldüreceğim.
Düşünsene buna da tek çarpışta gidiyor. Oh. Ya yani dilini, bu araba senin diline bile değmek zorunda.
Ha ha ha.
Değil mi?
Ha ha ha. Seni yok edeceğim yine.
Ne edersin?
Göreceğiz ama.
Rüyanda.
Kalpte. Hi hi hi. Boynuzlarında gör bakalım.
Beni yok.
Boynuzlarımın keçesi.
Ayağını koparırım. Orada şu an o ayağını koparsam.
Ha ha ha.
Yok da bak şuradaki ayağı var ya, onu koparsam tüm vücudu gitti.
Bilmiyoruz. Ha ha ha.
Oha!
Ha ha ha. Işın gücü. Çok az.
Boom.
Ha ha ha.
Ya bu ölmüyor.
Ölmem tabii. Ölmem. Bende ışınlar var. Her şey var. Olamaz. Bir kolumu kopardın ama hala hayattayım.
<laughs> Hala ayakta lan kolu. Oo.
Ha ha ha. Suya atladın çöp.
<laughs>
Beni yok edemezsin hala.